Yani siz. Aman yanlış anlaşılmaktan çok korkuyorum.
Yok yok.
<laughs> Klasik soru, nasıl tanıştınız?
Anlat.
Anlatayım.
Hı?
Tamam, sen anlatabilirsin istiyorsan.
Yo, sen anlat.
Sen anlat yavrum.
Sen daha keyifli anlatıyorsun.
Sen anlat yavrum bebeğim.
Sen daha keyifli anlatıyorsun. Sen.
Tamam. Anlatıyorum. Arkadaşlar günlerden bir gün yayındayım. Çok ilginç bir hikaye bu. Sigara içebilir miyim? Bir tane ya. Hadi ya. Hadi ya.
Ne ya?
Ya ne olur yalvarırım ya. Benim sigara içmeme Başak engel oluyor arkadaşlar. Ben normalde içiyorum. Yanımdan şeytan gibi saldırıp saldırıp duruyor. Neyse tamam içmeyelim. Neyse bir gün yayın yapıyorum. Her zamanki gibi. Normal yayın düzenimize devam ederken 2 sene falan oldu herhalde.
Hı.
Biri çete yazdı. Acil bir durum var, acil mesaja bak diye. Hani bu hep yayınlarda bizim arada sırada olur bilirsiniz. Ondan sonra ben de tersledim. Ne anlatıyorum falan dedim, geçtim. Ama aklıma nick kazınmış. Tamam mı? Normalde hiç bakmam bu arada yani. Harbiden hiç bakmam. Ondan sonra yayın bitti. Nick aklımda kaldı. Dur lan bir bakayım dedim. Baktım Başak'ın arkadaşı bana yazmış. Başak'ın da haberi yok. Yersen.
Yok.
Yersen yersen. Oraları yersen. Hani oralar hadi öyle olsun. Yerim seni, tamam tamam ya. Sonra üzülecek şimdi ya. <laughs> Çok kasılacağım var ya. Normalde de zaten Başak böyle hep sessiz konuşur, şey yapar. Şimdi var ya ultra durmaya başladı. Ha? Heyecanlı mısın? Değilsin değil mi? Şu an bu hareketleri yapıyor bu arada, tamamen heyecan hareketleri. Ben onu çok iyi tanıyorum.
Hadi hadi.
Neyse tamam. Ondan sonra Başak'ın arkadaşı bana yazmış. Mert böyle böyle. Başak işte seni bayağıdır izliyor. İşte olur musunuz? İşte kadere bırakıyorum sizi demiş. Başak'ın profilini atmış. Başka hiçbir şey yok. Baktım. Dedim güzel kızmış. Ondan sonra ama yazarsam sıkıntı olur dedim. Çünkü şimdi yazarsam nereden Başak'ı bulup da yazacağım? Hani mesaj yok. Anladın mı? Nasıl yazabilirim? Nasıl yazabilirim? Dedim ki yazamam. O zaman biraz kalsın. Ben 8 yıldır bizimkilerleyim. Kameraya geçince kalbim duracak gibi oluyor. Neyse. Ondan sonra yazamam edemem falan derken bir gün sabah kahvaltıda, belki o hikayeyi hatırlayanlarınız vardır. Bir gün sabah kahvaltıda dizi izlerken yumurta yapıyordum değil mi?
Hı.
Yumurta yaparken yumurta üzgün yüz oldu. Ondan sonra üzgün yüzlü story attım. Başak da ona üzgün yüz mü ne gibi bir şey yazdım. Başak da ona şey dedi.
Tencerenin kulu.
Tencerenin kulbu da çok üzgün duruyor dedi. Lan bir baktım harbiden yumurta artı tencerenin kulbu da çok şey duruyordu.
Gülüyordu gülüyordu.
Gülüyordu ha, gülüyordu. O da gülüyor duruyordu. Dedim aha espri yaptı falan. Ondan sonra ben hemen yazdım zaten, hiç durmadım. Sohbet, muhabbet, konuşma, etme. Sonra buluştuk. Bir yerde bir çay kahve içtik.
Sonra bir daha buluştuk. Sonra bir daha buluştuk. Sonra bir daha buluştuk. Sonra bir daha buluştuk. 5. buluşmada mı sevgili olduk?
Sanırım.
Herhalde 5. buluşmada falan artık sevgili olduk ama 9. buluşmada öğrendik 5. buluşmada sevgili olduğumuzu. <laughs>
Ben bence. Sen öğrenmiştin. Ben anlayamadım bence.
Laf mı soktun?
Ben anlayamadım, evet.
Laf mı soktun? Niye laf soktun? Niye anlayamadın?
Anlayamadım çünkü o zaman.
Hayırdır? Niye anlayamadın?
Anlayamadım. Açıkça söylemeyince anlaşılmıyor ya.
Ama ben öyle bir insanım. Nasıl söyleyeyim ki?
Yani.
Başak. Bak yayındayız. Azarlama, hemen azarlama moduna geçiyor, görüyorsunuz mu?
Hayır ya.
Oha, çıkma teklifi etmedim mi? Arkadaşlar çıkma teklifi mi kaldı? Ne çıkma teklifi ya? Ne dedim ben sana?
Hiçbir şey.
Nasıl hiçbir şey ya?
Aşkım dedim birden.
Aşkım dedim işte, daha ne diyeyim, Allah Allah. Sus sus diyor Valaska'ya bak Valaska'ya. Oğlum siz bir dakikada beni niye satıyorsunuz? Hayırdır lan?
Ya normal değil ki.
Niye normal değil?
İşte söylemek gerekiyor.
Ama
Çıkma teklifim kaldı ne demek ya? Bu modası geçen bir şey mi?
evet, modası geçen bir şey. Eskiden o babalarımız analarımız zamanında olan bir şeymiş. Benimle çıkar mısın? Benimle bir işte muhallebi yemeğe gelir misin? Çay içmeye gelir misin? O çıkma teklifi. Yenge haklı kardeşim. Allah Allah ya. Odun musun Mert? Odun muyum? Delikanlı gibi söyle.
Çok romantik biri değilsin. <laughs> Değilsin ama odun da değilsin yani.
Böyle konuşmuyordu evde ha.
Hayır gerçekten. Ama çok romantik biri misin sence?
Hayır ama bak bir şey diyeceğim. Ben gerçekten romantik olunması gereken yerde romantik bir insan değil miyim? Ya hayır, gerçekten özetler misin?
Evet öyle.
Bunu bir dinlemek istiyorum.
Ya romantik biri denmez bence sana. Yani Mert romantik. Kötü anlamda söylemiyorum ben bunu.
Nasıl bir insan dersin Mert'e?
Mantıklı, lojik yaklaşan her şeye. Ne derim ben sana? Romantik değil,
Duygusal mıyım?
duygusal değilsin ama göstermeyi sevmiyorsun çok bence duygularını. Çok zor gösteriyor.
İstediğim hiçbir cevabı alamıyorum.
Çok zor gösteriyor duygularını.
Duygusaldır bu arada. Bak Emin kardeşim zaten bu konularda bir numara.
Ya Emin.
<laughs> Özkan Yılmaz yazıyor. Harbiden babama benziyorum ben o zaman ya.
Babana benziyorsun, ben hep diyorum sana. Özkan amcaya çok benziyorsun.
Nasıl benziyorum ya? Bize karşı çok duygusal. Eyvallah Utku kardeşim benim, canını yerim. Babama mesela Başak öyle söylüyor sürekli. Babana çok benziyorsun diyor.
Bence.
Hiç de benzemiyoruz babamla ya. Tip olarak zaten imkansız da. Karakter olarak orasını ben bilemem işte. Karakter olarak Başak benzediğimizi söylüyor. Başak babamlarla oturduğunda başı ağrıyarak çıkıyor evden.
<laughs> Ya söyleme.
Ama kötü anlamda değil yani, şey olarak değil.
Hayır.
<laughs>
Mert de çok yüksek sesle konuşuyor.
Hayır hayır, anlat bana, anlattığın gibi anlat. Şimdi ev ortamı bizim şöyle arkadaşlar. Şimdi evi düşünün. Mesela atıyorum bir misafirlik ortamı bizim evde. Ben, Kadircan, Okan, babam, hararetli bir konu.
Sadece annenin adını söylemiş miydin daha önce?
Evet.
Ha tamam. Sadece Ayşen teyze benim gibi sakin bence. Evdeki diğer herkes çok yüksek sesle konuşuyor. O yüzden de sağdan soldan çok yüksek ses yiyince insanın başı ağrıyabiliyor bazen ya.
Başakların evi de tam tersi. Bizim ev mesela çok sesli.
Ha evet. Benim annem babam çok sakin insanlardır. Yani öyle hiç evde bağırış olmaz böyle.
Mesela Başak'ın babası profesör. Babam esnaf. Aslında baktığın zaman iki zıt karakter yani. Biri tam eğitim üzerine ilerliyor. Diğeri de hafif böyle eğitim uzak bir insan diyeyim hani eğitim düşmanı değil de.
Yok <laughs> saçma.
<laughs> İki zıt karakter gibi düşündüm mesela. Şimdi babası eğitimci, sessiz, sakin. Babam da tam tersine bir o kadar sesli, bir o kadar agresif, bir o kadar da işte sürekli sohbet etme ihtiyacında. Sürekli sürekli hani sessiz durulmasın edilmesin diye.
Çok da agresif değil o. Bence meslekle de alakası yok. Biraz kişilik, karakter meselesi bence.
Kişilik diyelim, tamam.
Nasıl büyüdüğünle alakalı belki.
Tamam yani ondan sonra yani sizin aile biraz daha sessiz sakin.
Sakin evet.
İşte merhaba Başakçığım, günaydın.
O yüzden hiç.
Ah sana lan eşşoğlu eşeğin bebesi gibi işte bu farkları görerek.
Hı,
<laughs> Ondan sonra Başak <laughs> o bizim o şeyde kaldı işte, o ortamda kaldı. Hani bir sohbet başladı. Babam bir yerden, ben bir yerden, Kadircan bir yerden, Başak burada oturuyor. Şimdi dört farklı yerden hiç alışmadığı bir ortamda sesler böyle başlayınca tabii biz bunun farkında değiliz.
doğru. Evet, onlar gerçekten farkında değiller.
Biz farkında olmadan
Normal ses tonu gibi konuşuyorsunuz.
evet ama bayağı bağırıyoruz.
Çok yüksek konuşuyorlar ama evet.
Evet.
Ama alışmışsın, öyle alışmışsınız olabilir.
Evet. Çatışmanın ortasında kalmış. Evet, orada başı ağrıyor bizim eve geldiğinde hep işte. Bu detayı da vermek istedim.
Kötü anlamda değil ama.
Kötü anlamda değil ya.
Benim
Bunu niye yanlış anlasın annem babam zaten.
olsun.
Onlar yayını izlemiyordur bile ya. Onlar şu an keyifte. Hafta sonu. İlk ailelerle tanışma nasıldı? Çok gergin miydiniz?
Bence hiç gergin değildik ya.
Valla ben gergin miydim? Ben ilk başta gergindim ya.
Azıcık
Gergindim biraz. Şimdi bir de Başak'ın babasından bu arada biraz korkuyorum arkadaşlar.
gülüyordun. Niye? <laughs>
Eğitimci profesör olduğu zaman insan biraz geriliyor. Yani o ağırlığın altında şey oluyorsun.
Yok ya.
Geriliyorsun.
Benim babam şeker gibi.
Tam şeker gibi adam, bir şey demiyorum. Çok şeker, iyi bir insan ama insan biraz geriliyor. Yani eğitimci biri. Böyle hafif de o öğretmen sertliği, o aurasını alıyorsun adamda yani. O şeyi alıyorsun kayınpederimde.
Öyle iş konuşurum ha, ayık ol. <laughs> Onu alıyorsun. Annesinden hiç gerilmedim mesela. Annesinde bayağı Ayşe teyzeyle bayağı sohbet ederim ya. Onunla hiç gerilme şeyim olmadı. Levent amcayla da şu an şey oldum.
Hı hı.
Hani bir gerginlik yok zaten. Onda da alıştım artık. Ben mesela şu andan itibaren rahatlarım. Sen de gerildin ya ilk buluşmada.
Başta geriliyorsun tabii.
Normal. Normal yani. Sen de orada gerildin. Aleykümselam, hoş geldiniz arkadaşlar. Burcun ne? Boğa arkadaşlar.
Boğa.
Ben sormayayım ya. Yalandan soracakmış gibi yaptım. Biliyorum boğa. Yayıncılığı nasıl karşıladılar? Yani karşılamalık bir şey yok. Ne olacak ki? Ne var yayıncılıkta? Normal bir meslek.
Hiç yani yadırgadıkları bir şey olmadı.
Normal bir meslek. Ne zamandır berabersiniz? 2 sene. Yengeniz psikolog arkadaşlar. Bileğinde ne dövmesi var?
Burada kalp var. Burada da yazı var.
Lovet.
<laughs>
Minecraft'a alıştı mı? Hiç Başak ömründe hiç oyun... Kaç tane oyun oynadın anlat.
Sims oynadım bir tane. Hep oynuyorum onu. Yani çocukluğumdan beri çok. Onu ama onu oyun saymıyormuşsunuz sanırım. Siz...
Sims oyun değil.
Hı.
Yani oyun da şey olarak bir oyun diyemezsin. Şimdi bizim oynayacağımız oyun biraz daha hareketli, sürekli bir yerden bir şeyler çıkacağı için Sims biraz daha simülasyon kafası olduğu için ona mesela çeyrek oyun diyebiliriz harbiden. Doğru.
Tamam.
Mekaniksel olarak zayıf yani. Ne demek değil arkadaşlar, bakın yanlış anlamayın. Başak'ı böldürüyorsunuz bana. Ay yavrum seni bölmek zorundayım.
<laughs> Tamam.
Oyun ama mekaniksel olarak çok bir şey olmadığı için, yani simülasyon olduğu için oyunumsu. Yoksa tabii ki de oyun. Ama şimdi bir Minecraft'la karşılaştırdığın zaman Minecraft'ta çok şey var. Mekanik var. Ondan bahsediyorum.
İkincisi bir kere Slenderman oynamıştım. Korkunç. Üçüncüsü de benim kardeşim, erkek kardeşim çok Assassin's Creed mi?
Assassin's Creed.
Aynen onu oynuyordu. Böyle arada sırada çok az ama yani Eren bile hatırlamıyordur belki oynadığımı. O kadar az.
Eren'e bu arada arasam sorsam yok abi öyle bir şey uyduruyor der.
Der, der.
Muhtemelen o yalan.
Ya, <laughs> yalan değil. Yalan değil ama gerçekten çok azdır yani. Bir de şeyi hiç yapamıyorum şurada.
Ben sana öğreteceğim onu.
WASD mi?
Bak orada şimdi şunu yaparsan hata. S'ye bununla basmayacaksın. W, A, S, D. Anladın mı? Şöyle şöyle. C, şu var ya şu.
Hı.
Şununla da CTRL ve CTRL orada olacak. Space'e de şu parmağını koyuyorsun. Ama aman basma, yayın kapanır.
<laughs> Tamam.
Anladın mı? Onları ben sana öğreteceğim. Hiç sıkıntı yok.
Onu yapamıyorum yani ama onun dışında yaparım.
Shift falan onları öğreteceğim. Ondan sonra geçen bir de Başak'a şey oynattık.
Ha evet, PlayTap.
PlayTap.
O çok güzel, onu çok sevdim.
Azarladı ve saldırdı bana bu arada.
<laughs> Ama kafemi kapattın.
Ben kafanı kapatmadım yavrum. Sen yapamadın.
Kafemi kapat. Hayır, kafemi kapattın.
Sen yapamadın orada. Bir gün yayında da oynarız gösteririm.
Kahveyi götüremedim.
Yapamadın.
Tamam, kahveyi götüremedim.
Kahveyi götüremedin değil. 4 kişi geldi masaya. 3 tane verdim. 4.'ye yetişemedim. Ne yapayım?
İşte senin yüzünden kapandı.
Tamam, benim yüzümden. Benim hatam. Oynadığımız zaman göreceksiniz. Ya neydi benim şeyin adı, karakterin adı?
Senin hatan.
Bulaşıkçı Hasan dayı hata yapar mı ya arkadaşlar?
<laughs>
Yapamadın, yenge haklı. Başak her zaman haklı. Hiç sıkıntı yok. Her zaman haklı.
Abi sen hata yapmışsın. Eyvallah, eyvallah. Sevgili aboneler, eyvallah. Yengeniz bu arada eskiden influencer. Yenge Zico takip ediyor da dinliyor muymuş? Zico kim lan?
Zico. Biliyorum.
Kim lan o? Hayırdır oğlum? Kim o?
Rapçi.
Zico. Şey Koreli mi?
Hı hı.
Arkadaşlar yengeniz eski influencer. Influencerların daha şahlanmadığı dönemden kendisi Kore içerik üreticisi.
Kore değil ya arkadaş <laughs> ya.
Korece de biliyor bu arada.
Kore deme ne olursun.
Sen Korece biliyorsun.
Biliyorum.
Öncelikle bir Korece herkese bir selam verir misin? Merhaba ben Başak de.
Hayır ya.
Hadi ya ne olur ya.
안녕하세요.
Benim adım Başak.
Ne, hayır devam etmeyeceğim.
Hadi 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 aşkım hadi.
Hayır yok.
Hadi hadi.
Hayır konuşmayacağım.
Ne olur ya benim adım Başak de.
Sonra başka zaman.
Tamam benim adım Başak de bırakacağım. Tamam ya.
Başka zaman küstüm.
Tamam annyeonghaseyo.
Bana Kore içeriği dedin. Kore içeriği yapmıyorduk. Arkadaşlarımız vardı. Ne? Ortak alanımız da şeydi. Korece kursuna gidiyorduk. Orada tanışmıştık zaten.
Tuğkan abi vay ışılıma bakma yazıyor. <laughs>
Abi. Abi. Gerçekten tırnak yüzünden ya.
Ya sağlık olsun, o olabilir. Işıl da beni arıyor kanka, ne alaka diyor, beni yenge sanıyorlar <laughs> falan diye.
İnanılmaz.
<laughs> Dedim kanka sen en iyisi hesabını kapat. Hoş geldin Tuğkan abicim. <clears throat> Evet arkadaşlarınla, kusura bakma böldüm yavrum. Arkadaşlarınla klimayı açayım tabii ki.
Sıcak. Açsak.
Yeter ki sen iste, ben sana Antarktika'dan buz getiririm.
Ya.
Bu ne güzel kız, eyvallah abiciğim, teşekkür ediyoruz.
Sizin güzelliğiniz.
Sizin derken? <laughs> Hadi.
Ne?
Arkadaşlarınla YouTube kanalınız vardı.